Tiyatro gösterisi var.
Tiyatro gösterisi mi? Bu harika bir şey.
Evet komutanım.
İyi de tiyatro gösterisinde biz de oynayacak mıyız asker?
Evet komutanım. Maya bizi tiyatro gösterisi için çağırdı.
Aa, iyi de Maya da oynayacak mı?
Evet komutanım. Maya da oynayacak.
Aa, Maya da oynayacaksa o zaman Maya nerede?
Nerede?
Maya olmadan biz bu tiyatro oyununu oynayamayız ki.
Maya olmadan tiyatro oyununu oynayamayız.
Arkadaşlar, siz Maya'nın nerede olduğunu biliyor musunuz?
Biliyor musunuz arkadaşlar?
Gördünüz mü Maya'yı?
Siz gördünüz mü?
Oralara bir bakar mısınız? Belki de oradadır.
Maya.
Maya, neredesin? Arkadaşlar, koltukların altına da iyice bakar mısınız? Belki Maya oradadır.
Nerede bunlar?
Maya, Willy.